Baş teknoloji sorumlusu Mira Murati, OpenAI'ye liderlik etmek üzere geçici C E O olarak atandı. Sam Altman şirketten ayrılıyor. Tüm OpenAI etkinliklerinin genel yönetim organı olarak görev yapan beş yüz bir C üç OpenAI Incorporated'in yönetim kurulu bugün Sam Altman'ın C E O'luk görevinden ve yönetim kurulundan ayrılacağını duyurdu. beş yıldır OpenAI'ın liderlik ekibinin bir üyesi olan Mira, OpenAI'ın küresel bir yapay zeka liderine dönüşmesinde kritik bir rol oynadı. Yönetim kurulu yaptığı açıklamada şunları söyledi. OpenAI, misyonumuzu ilerletmek için bilinçli olarak yapılandırıldı. Yapay genel zekanın tüm insanlığa fayda sağlamasını sağlamak. Yönetim kurulunun çoğunluğu bağımsızdır ve bağımsız yöneticiler OpenAI'de hisse sahibi değildir. C N N. Viral sohbet robotu ChatGPT'nin arkasındaki şirket olan OpenAI, Cuma günü C E O'su ve kurucusu Sam Altman'ı kovdu. Şirket yaptığı açıklamada iç soruşturmanın Altman'ın yönetim kuruluna karşı her zaman dürüst olmadığını ortaya çıkardığını söyledi. ChatGPT geçen yılın sonlarında piyasaya sürüldü ve Altman'ı bir gecede yarı ünlü haline getirdi. Ve basit kullanıcı istemlerine yanıt olarak görüntüler ve metinler oluşturabilen yeni bir yapay zeka araçları grubunun yüzü haline geldi. ChatGPT'nin Google Bard adında bir rakibi var ve son aylarda başka üretken yapay zeka araçları da geliştirildi. Gartner Research analistlerinden Arun Chandrasekaran, eminim ki OpenAI Yönetim Kurulu bu kararı uzun uzun düşündükten sonra almıştır, dedi. Sam Altman, ChatGPT, DALL-E üç, G P T dört ve diğer yüksek kapasiteli üretken yapay zeka sistemlerinin arkasındaki yapay zeka girişimi OpenAI'nin yönetim organı olarak görev yapan beş yüz bir C üç, kar amacı gütmeyen kuruluş OpenAI Incorporated'den kovuldu.
Aynı zamanda Altman gibi OpenAI'yı kuran ekibin bir üyesi olan Greg Brockman'ın da yönetim kurulu başkanlığından ayrılacağı ancak OpenAI'ın başkanı olarak kalacağı söyleniyor. Şirketin yeni atanan geçici C E O'su Mira Murati. Altman'ın OpenAI'yı yönetirken hangi yanlış adımları atmış olabileceği belli değil. VentureBeat'te yakın zamanda araştırılan bir makaleye göre OpenAI'ın kar amacı güden yan kuruluşu OpenAI Global L L C tamamen OpenAI'ın kar amacı gütmeyen kuruluşu tarafından kontrol ediliyor. OpenAI'ın C E O'su ve kurucu ortağı Sam Altman, yönetim kurulunun kendisini iletişimlerinde tutarlı bir şekilde samimi olmamakla suçlamasının ardından kendi şirketinden kovuldu. OpenAI tarafından geliştirilen son derece popüler sohbet robotu ChatGPT'nin piyasaya sürülmesinin ardından Altman, dünyanın en görünür teknoloji yöneticilerinden biri ve yapay zeka konusunda aranan bir uzman haline geldi. Altman, aynı şekilde şirketin yönetim kurulundan da ayrılıyor. Altman'ın şirketinin yönetim kurulundan gizlediği iddia edilen şey hala net değil. Sam Altman, yapay zekanın nasıl düzenlenmesi gerektiğine ilişkin bir duruşmanın parçası olarak Washington'da ifade verdikten sonra medyaya konuşmuştu. Şirket, Cuma günü yaptığı açıklamada Sam Altman'ın OpenAI'nin C E O'luğundan kovulduğunu duyurdu. Altman, X'teki eski adıyla Twitter, bir gönderide OpenAI'de geçirdiğim zamanı çok sevdim, dedi. Altman, geçen yılın son derece popüler ChatGPT sürümüyle mevcut yap- yapay zeka silahlanma yarışını başlatan OpenAI'nin yüzü oldu. Microsoft C E O'su Satya Nadella da X hakkında benzer bir açıklama yapmıştı. OpenAI'nin kurucu ortağı olan Altman, başlangıçta Elon Musk ile birlikte şirketin eş başkanlığını yapmıştı. Gelecek hafta yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.